Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çankaya Üniversitesi Hazırlık Sınıfı öğrencilerinden Zafer Temelli. Bugün sizlere hazırlık sınıfından bahsetmeye çalışacağım. Sene başında hazırlık atlama sınavına giriyoruz. Eğer ki hazırlığı atlayamazsak seviye belirleme sınavına giriyoruz ve üniversitemizde bulunan A1, A2, B1, B2 kurlarından bir tanesine yerleştiriliyoruz ve eğitime orada başlıyoruz. Her kur 8 hafta yani 2 aydan oluşmakta. Bu kurlar içinde reading, listening, writing, grammar gibi derslerimiz oluyor. Tabi her dersin içinde yine birçok bölüm var ama genel manada bunları söyleyebilirim. Akademik kadro olarak çok güçlü bir üniversite. Bunu derslerimize girdiklerinde görebiliyoruz. Dersimize 3 tane hocamız giriyor. İkisi Türk, bir tanesi yabancı, native speaker dediğimiz hocalarımız oluyor. Benim yabancı hocam Kanadalıydı mesela. Onun dışında her kurdan sonra bir haftalık tatilimiz oluyor. Bu bahsettiğim tatil 15 tatil değil arkadaşlar. Yani ilk dönem ve ikinci dönem ekstra bir haftalık tatilimiz oluyor kurlar arası. Ve bu çok güzel nefes almamız için bir vakit bence. Şehir dışından gelen arkadaşlar için de tekrar ailelerine ya da arkadaşlarına dönmek için bir fırsat. Merkez kampüste binamız ayrı, yenilikçi ve teknolojik. Bu da bize birçok şeyi rahatlıkla kullanmamızı olanak sağlıyor. Sınıflarımızın mevcudu 20 kişiyi aşmıyor ve çok samimi bir ortamda okuyorsunuz. Bundan emin olabilirsiniz. Ayrıca bildiğiniz üzere hangi sektör ya da hangi iş alanında kendinizi geliştirmek ya da çalışmak isterseniz isteyin, İngilizce bildiğiniz düşünülüp ikinci, üçüncü yabancı dillerden hangisini bildiğiniz soruluyor. Günümüzde maalesef bu böyle. Üniversitemizde bunu anlamış ve İngilizce dışında bölüme geçtiğinizde size ikinci, üçüncü yabancı dil imkanı, olanağı sunuyor. Mesela 2019-2020 döneminde üniversitemizde açılan diller olarak Almanca, Fransızca, Rusça, İtalyanca ve İspanyolcayı sayabilirim sizlere. Yani İngilizcenin yanında üniversiteden mezun olduğunuzda ikinci bir yabancı dil de cebinizde olabilir. Bu tamamıyla size bağlı. Gözünüz asla korkmasın. Ben en başından A2'den başladım ve şu an son kurdayım. Hiçbir şeyi bilmiyordum ama şu an yabancı haber ajanslarını takip edebiliyor, yabancı makaleler okuyabiliyor ve makale tarzı yazılar yazabiliyorum. Hiçbir zaman korkmayın ve başaracağınıza inanın. Her zaman tercihiniz başarı olsun.